Güneşciğim, bir şey soracağım sana. Siz niye burada kalıyorsunuz? Eviniz yok mu sizin?
Var ama Mersin'de. Amcamlarda kalmıştık ilk başta. Ama yengem beni istemedi. Beni seviyor aslında. Evleri küçük ya, ondan yapıyor. Siz kızmayın ona.
Amcanlardan sonra doğruca buraya mı geldiniz?
Hayır, otel diye bir yerde kaldık ilk önce. Bizden önce Temel Reis kalmış meğerse.
Nereden anladın?
Çok kötü kokuyordu. Babama sordum, ıspanak kokusu dedi.
Duvarlar küflüydü yani.
Evet biliyorum ama sakın babama söyleme. Hem ıspanak olduğunu düşünmek daha güzel.
Sonra ne oldu peki? Niye çıktınız otelden?
Paramızı çaldılar. Sonra biz deniz altında kaldık.
Denizaltı?
Yani böyle para çekilen yerler var ya, kartı sokuyorsun para veriyor, düğmeleri var.
A T M kabinlerini diyor.
Evet efendim.
Oranın denizaltı olduğunu mu söyledi baba?
Evet. İsteseydik gemi de olabilirdi. Ama denizaltı daha güzel. Bir sürü balık gördük. Biraz ıslandım, üşüdüm ama olsun.
Ne kadar kaldınız o denizaltının içinde?
Sabaha kadar orada uyuduk balıklarla birlikte.
Güneşciğim, yakında aynı soruları tekrar soracağım sana. Eksiksiz hepsini anlatırsın yine değil mi? Hiçbir şey saklamazsın bizden. Hı?
Önce buraya gelip adamla kavgayı tutuşuyorsun. Sonra adamı polislere karşı savunuyorsun. Aklını mı yitirdin sen?
Ya anlattım ya içeride. Ben çıkardım kavgayı. Sorun yok.
Ne demek sorun yok Kerem? Adam sana silah çekti diyorum.
Ya o adam bana silah falan çekmedi. O silahı ben getirdim. O herifle bilgisi yok. Silahı ben çektim. Oldu mu? Tamam mı?
Hayır tamam değil. Olmadı. Ne demek silah ben çektim? Ne demek silah ben getirdim ya? Ne işin olur senin silahla? Nereden buldun onu?
Ya buldum işte bir yerden. Kurcalama.
Suna, ne oluyor burada?
Tansel tam zamanında geldin. Allah aşkına konuş şununla. Adam Kerem'e silah çekti. Kerem hala silah benim diyor.
Suna Hanım bakar mısınız? İmzanız gerekiyor.
Tamam geliyorum. Bu konuyu daha sonra konuşacağız.
Suna Hanım da geldiğine göre.
Nereye imzalamam gerekiyor?
Senin ne işin var burada? Niye geldin?
Sakin ol hocam. Suna nişanlım olur, Kerem de yeğenim. Küçük bir sorun varmış. Onu halletmek için geldim.
Ben senin sorunları nasıl hallettiğini çok iyi bilirim. Hadi al nişanlını. Yeğenin de burada. Hadi çık git. Bir daha da bu salonun eşiğinden adımını atma.
Benim işim bittiyse gidebilir miyim?
Tabii ki Suna Hanım. Mahkeme celbi gelecek size de. Şikayetçi ve şahit sıfatıyla iştirak etmeniz gerekir mahkemeye.
Elbette, teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Suna!
Sorun yok, ben hallederim. Ne var, ne istiyorsun?
Neden yaptın?
Güneş için. Oğlunun kurtulmasını istemiyor muydun? Kurtulacak işte.
Peki sen vicdanından kurtulabilecek misin?
Bilmem. Sen söyle. Bu konuda benden daha tecrübelisin. Abimi öldüreli tam yedi yıl oldu. Kurtulabildin mi vicdandan?
Hayır. Tek bir saniye bile.
Hemen eve geliyorsun, bu konuyu konuşacağız.
İşim var, bakarız.
Ne demek işin var Kerem? Eve geçiyorsun dedim.
Ben de bakarız dedim.
Rahat bırak çocuğu gitsin. Stres yapmıştır şimdi, sonra konuşursunuz.
Ne demek rahat bırak Tansel? Görmüyor musun olanları? O silahın hesabını verecek bana.
O silah benim de maalesef.
Ne?
Evet doğru duydun, silah benim de. Ofise girip almış gizlice.
Ne demek benimdi Tansel? Çıldırdın mı sen?
Tamam sakin ol. Ruhsatlı silah, merak etme halledeceğim ben.
Ne olacak şimdi?
Panik yapma Suna, halledeceğim ben, gel.
Güneş. Bak sabah koşa koşa geliriz burada hep birlikte kahvaltı yaparız, anlaştık mı?
Babam burada yalnız mı kalacak şimdi?
O lüzumsuz Zafer amcan onun yanında, merak etme. Nesli, ben kapıda bekliyorum. Hadi al çocuğu gel hadi.
Tamam baba sen git. Biz de geliyoruz değil mi? Bu saatte genç bir kızı yalnız göndermezsin değil mi? Yanıma gel de koru beni hadi.
Nasıl koruyayım ki çocuğum ben?
Aa, sen şampiyon değil misin ya?
O babam, ben kaptanım.
Hmm. O zaman kaptanım. Ee, kaptanlığın hakkını vermek lazım. Hadi gel yol göster bize.
Soyunma odasında bir köşede buldum ben silahı. Yukarı ofise çıkartıyordum. Sonra o geldi. Birden tartıştık.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Ya o adam bana silah falan çekmedi. O silahı ben getirdim. O herifte bilgisi yok.
Hayatım iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Tansel.
Efendim?
Kafkas silahı soyunma odasında bulduğunu söyledi polislere.
Yani?
Yani Kerem'i korudu işte. Niye yapsın ki böyle bir şey?
Niye yapacak Suna? Bizi etkilemek için. Hem bize hem Kerem'i. Aklı sıra şikayetini geri al diye yapıyor. İçin içini yiyor değil mi? Ben bu çocuğu babasından ayırıyor muyum diye düşünüyorsun. Suna, sen ne yapıyorsan Güneş için yapıyorsun. Senin sayende Güneş'in ikinci bir şansı olacak.